Herkese merhaba arkadaşlar. FIFA yirmi üç yeni videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Team of the Season paket açılımı olacak. Beklediğimiz an geldi. Güzel oyuncular var. Özellikle Rodrigo ve Gabriel Jesus'un beş skill move upgrade almasıyla beraber kartlar değerli oluyor. Robertson, Ake, Coman. Güzel kartlar bunlar da. Bakalım. Evet, aynı zamanda da Hollanda Ligi Tots'u da geldi. sekiz tane oyuncu olarak burada en iyi oyuncu Simons. Bakalım. Evet, çok uzatmadan paket açılımına geçelim çünkü bayağı bir paketimiz var. Paket açılımına geçmeden de kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen paketlere geçelim. Evet, hızlı bir giriş yapacağız. seksen beş üstü üç tane oyuncu seçimi. Buradan Tots'la başlayabiliriz. Bakalım Team of the Season nasıl geçecek? bir bir buçuk aylık bir süre. Haftaya da Premier Lig'in geldiğini düşünürsek bakalım. Paketlerin hepsini açabilir miyiz? Açar mıyız? Onu da bilmiyorum. Team, e, Premier Lig'e de saklayabiliriz bir, bir kısmını. Hadi bakalım. seksen beş üstü üç oyuncu. bir. Yaz kenara. Dandik de olsa doksanlık Pavlidis. Güzel. Evet, irili ufaklı kırk altı tane paketimiz var. seksen bir artı seksen artılar. Güzel, bakalım. Evet, seksen iki artı garantili Prime Gold Players Pack'le başlayalım bakalım. Team of the Week. Arjantin'den Perez. Evet, iki tane Jumbo Premium Gold Players'ımız var. seksen üç artı veriyormuş minimum. Hadi bakalım. Güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum lütfen. Ana lig olsun. Robertson mı? Robertson. Çok iyi. Robertson. Hay hay üç üç. Güzel. Normal kartından bir upgrade almış. Zayıf ayakta herhalde. Güzel. Sol bekimizi bulduk. Joe Cole yapmayı düşünüyordum. Bakalım bunu bir deneyelim bu hafta. Arkasında bir şey yok zaten. Evet. ikinci Jumbo Premium. seksen üç artı. Evet. Gold geldi diye bastım hemen ama iyi atmış. Maynan, Süle. İyi, güzel, fena paket değil. Şöyle araya bir seksen üç artı sıkıştıralım. Mavi yanmadık. Arjantin'den Di Maria. İyi. bir seksen bir çarpı iki daha. Sarılardan gidiyoruz. Fransa. Pogba. Arka Araujo'nun da kartı seksen sekiz ve seksen dokuz kadro gereksinim istiyordu. Yani Tots'ta çok daha iyi stoperler gelir diye düşünüyorum.
Hollanda'dan De Ligt. seksen çarpı iki. Hadi be. Fransa. Sağ kanat. Osman Dembele. La Liga Tots'ta gelir mi? seksen çarpı ikilerle devam ediyoruz. Team of the Week attı. Evet. Bugün Robertson linkleri gelecek herhalde. İskoçya'dan. Evet, seksen üç artı. Haydi oğlum. Hadi be. Hakan Çalhanoğlu. bir seksen üç artı daha. Mavi yanmadı. Kaleci kim olacak? Hradecky. seksen üç artılarla devam ediyoruz. Gold nadir. Kaleci havuzuna düştük. Schmeichel. Son seksen üç artı. Ama İngiltere'den bize kim attı? Jude Bellingham. Evet, güzel paketlerin de güzeline geldik. seksen çarpı beş, seksen üç dubleler, seksen dört çarpı beşler var da var. Bakalım. seksen çarpı beş ile başlayalım. Evet. Arjantin'den gene bir Di Maria. seksen üç duble. Hadi bakalım. Yapma be. Gulaşı. seksen üç çarpı üç. Atmadı. Højbjerg seksen üç çarpı üçten. Hmm. Evet. Bizi başta öyle bir uçurdu ki yani. Seviyeyi fazla yükseltti. Şimdi de cevap vermesi lazım bir daha. Derken Brozovic seksen altı. seksen dört çarpı üç iyi bir paket. Attı. Attı. Hollanda. Verma. Fodder niyetine. Ama Tot sonuçta. Güzel. Güzel bir paket. Ultimate Pack. yüz yirmi beş K'lık. Team of the Week attı. Fransa'da var. Camavinga gelsin. Yüksek fodder. Douglas Luiz seksen dokuzluk. Hmm, bolca seksen dört attı. Fena değil. Evet, şu seksen iki çarpı on açalım bakalım. Hafta içi yaptığımız bir pakette. Tots atmadı. Fransa'dan. C F Karim Benzema doksan bir. İyi var ya.
Tamam. Benzema kurtardı burayı. seksen dört çarpı beş iyi paketlerimizden. Hem de çok iyi paketlerimizden. Lewandowski mi? İyi. Arkası Van Dijk. Bayağı iyi paket. Güzel. İyi kurtardık bunu da. Tot satmıyor ama fodder açısından iyi oldu. Cruyff'u bitirebiliriz artık. Evet. seksen dört çarpı beş. İkinci seksen dört çarpı beş. Mavi be. Mavi. Haydi oğlum. Hollanda. Güzel. Arkasında Verman. İki tot sattı tek pakette. İyi. Bu Hollanda Ligi'nin iyi oyuncularından. Bu hafta deneyebiliriz belki. Güzel bir stoper. Hızlanma, sprint. Bayağı iyi hatta ya. Tabii şişirme bir kart mı değil mi onu görmek lazım oynayarak. Evet, Cruyff'un bir S B'si bitti. Sadece bir tane kaldı. Bakalım. Onun paketini açalım hatta. seksen iki artı garanti Mega Pack. Tot sattı. Satılabilir tot sattı hem de. Hollanda. Üçüncü Verman. seksen dört çarpı yedi. Tots garanti ya. Evet. Ee, büyük konuşursam böyle cevap. Evet, seksen dört çarpı yedi. İyi işte ise tot satmadı halde iyi fodder atmış. Güzel. Evet, iki tane güzel paketimiz seksen altı çarpı iki. Mükemmel paketler. Bakalım. Tot satmadı. Modric mi? Tot satmadı. Evet, Carlos Alberto'nun da bir S B'sini daha bitirdik. seksen iki artı garanti paketini de açıyoruz derken Team of the Week Belçika'dan Januzaj. Süper Lig'den güzel paket. Evet, günün son paketi seksen altı çarpı iki. Tabii ki de kopya gelmezse. Bakalım. Tot satmadı be. Almanya'dan Kroos. Kroos bir daha geldi. Evet, toplamda altı kere tot sevinci yaşadık. Güzel başladık. Oynatılabilir. iki tane oyuncu çıkardık hatta. Bu iki kartta oynar bana sorarsanız. Onun dışında üç kere bu arkadaşı çektik. Fena bir paket açılımı olmadı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız da bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Paket şansımız yanınızda mıydı? Çoğu kişi tahminimce paketlerini T O S dönemine sakladı ve açanlar olmuştur. Tabi Premier Lig'de bekleyenler olabilir. Siz neler açtınız? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.